Biz Uludağ Elektrik. iki bin on ikiden bu yana Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve Yalova'da görevli tedarik şirketi olarak aldığımız güçle bugün tüm Türkiye'ye ulaştık. dört ilde ve elli beş ilçedeki görevli tedarik bölgemizde üç virgül iki milyon müşterimize kesintisiz enerji sağlıyoruz. Profesyonel satış ekiplerimiz ve acentelerimizle seksen bir ilde hizmet sunarak yıllık on iki milyar kilowatt saat enerji ticareti gerçekleştiriyoruz. yetmiş sekiz işlem noktamızla kesintisiz hizmet sunuyor ve yüzde doksan altının üzerinde müşteri memnuniyeti elde ediyoruz. Tükettiğimiz enerjinin yenilenebilir kaynaklardan geldiğini I R E C ve Y E G sertifikalarıyla uluslararası standartlarda belgeliyoruz. Şeffaf, güvenilir ve çevreci tedarik yaklaşımımızla çevremize katkı sağlıyor, çalışan memnuniyetini, çeşitliliği ve fırsat eşitliğini önceleyen kurum kültürümüzü sürdürüyoruz. Bu yaklaşımın bir yansıması olarak çalışanlarımızın yüzde elli altısını kadınlar oluştururken kadın yönetici oranımız yüzde kırk altıya ulaşıyor. Dijital kanallarımızla müşterilerimizin işlemlerini hızlı ve kolay hale getiriyoruz. Enerjide güvenilir çözüm ortağınız olarak her zaman yanınızdayız. dört bin kilowatt saat ve üzerine tüketimi olan mesken müşterilerimize ve on beş bin kilowatt saat üzeri tüketimi olan sanayi ve ticarethanelere sabit, vadeli, ön ödemeli ve hibrit özel tarifelerle indirimli elektrik sağlıyoruz. Şeffaf fatura yapısı, açık süreçler ve size özel temsilci desteğiyle müşterilerimize sürprizsiz bir deneyim gerçekleştiriyoruz. Ayrıca size en uygun tarifeyi birlikte belirlemek için dijital işlem kanallarımızdan ya da dört yüz kırk dört altı altı yüz kırk altıdan bize ulaşabilirsiniz. Uludağ Elektrik olarak sanayinin, ticaretin ve her evin güvenilir iş ortağıyız. Yaşama güç katmak, ilerlemeye ışık tutmak ve enerjide güvenilir çözüm ortağınız olmak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.